Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelin hemen testimizi açalım. Şimdi sorumuz ekranda. Periyot ve grafikle uğraşacağız biraz. Esas periyodu nedir? Arkadaşlar şuradaki derece tekse biliyorsunuz 2pi bölü mutlak x'in katsayısı 2, yani pi geldi. Birinci sorumuzun cevabı C şıkkı. Geçtik ikinci sorumuza. Fonksiyonun periyodu nedir? Şimdi bir gx fonksiyonunun periyodunu bulmak istiyorsun ama burada f3x yazmış. Unutmayın, bir fonksiyonu 3x yaptığın zaman onu daraltırsın. Yani x bölü 2, x bölü 3, x bölü 5 gibi bir şey yaptığın zaman o fonksiyonu genişletirsin. Genişletmek demek periyodu büyütmek demektir. Daraltmak demek periyodunu küçültmek demektir. O zaman sen ne yapacaksın? 18'i 3'e böleceksin. Bu ifadenin periyodu 6'dır. Geçtik bir sonraki sorumuza. Fonksiyonun tanım kümesindeki her x gerçek sayısı için fx artı t, fx koşulunu sağlayan en küçük t pozitif sayısına zaten biz ne diyoruz? Periyot diyoruz. Burada periyodun tanımını yapmış hocamız. O zaman bunun cevabı 2pi yine. Neden? Şuradaki derecesi 1 olduğu için mutlak 4. Şuradaki 1'in, şuradaki eksi 2'nin, şuradaki eksi 5'in hiçbir önemi yoktur. Cevap 2pi bölü 4'ten yani pi bölü 2 gelecek. Doğru cevap B şıkkı oldu canlarım. Geçtik dördüncü sorumuza. Burada F12, F13, F14, F15. Peki bunun anlamı şu. Hemen şöyle bir hamle yapacağız biz. Bu fonksiyonda 12'yi, 13'ü, 14'ü, 15'e bulmamızı istemiyordur. Peki ne yapmamızı istiyor? Şunu yapmamızı istiyor. Bir periyoduna bak diyor. Şunun derecesi 1 ya. Zaten fark etmiyor. Burada pi bölü mutlak x'in katsayısı pi. Buradan çıkan sonuç bunun periyodu 1. Periyodu 1 ise o zaman F12 dediğin ifade, F13 dediğin ifade, F14 ve en son olarak da F15 dediğin ifade birbirine eşittir. Neden? Hep bir ekleye ekleye gidiyorsun. O bizim periyodumuz. Periyot kadar ilerle geri gel. Fark etmez. Hep birbirine eşittir. O zaman bu buna eşitse birbirini götürdü. F14 ile F15'e eşitse sadeleşti, 1 geldi. Doğru cevap B şıkkı oldu. Geçtik 5. sorumuza. F11 artı F12 K olduğuna göre şu neye eşittir? Ben şurayı bir düzenleyeyim. Önce buranın düzenlenmiş hali pi bölü 3 artı 33 bölü 3 11. Burası da yine pi bölü 3 artı 36 bölü 3 12. Bir başta yazmış bir sonda yazılmış ki kafanız karışsın ama karıştırmayın kafanızı. İfademiz basit. Hemen şimdi bir şey anlatayım size. F11 ile F12'nin toplamı K ise şurada da pi bölü 3 pi bölü 3 geldi. Demek ki buraya bir vurgu yapmamı istiyor. Nasıl bir vurgu yapacağım? Sen gel şunun bir periyoduna bak. Periyodu 2 pi bölü mutlak x'in katsayısı 6 mı? Yani periyodu pi bölü 3. Yani demek oluyor ki sen bu değere pi bölü 3 eklesen, sen bu değere pi bölü 3 eklesen hiçbir şey değişmez. Pi bölü 3 ileri git, geri gel. Sonuç aynı olur. O zaman buranın cevabı yine ne oldu? K geldi. Çok tatlı bir soru bence. Güzel. Görmesi hoş. Yani biraz zorlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Evet canlarım, 6. sorumuz. Ne diyor soruda? Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş.
Buna göre f fonksiyonu birebirdir. F fonksiyonu periyodu 6'dır. F-4 fa ise A2 olabilir. Şimdi canlarım hemen şuradan başlayalım. Birebirlikten. Birebirlik şuydu. X ekseninde çizdiğim paralel tek yerde kesiyorsa birebir, birden fazla yerde kesiyorsa birebir değil. Bak baktım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu gider böyle. O zaman bu birebir değil. Birincisi bu. F fonksiyonun periyodu 6'dır. Bakalım. Şimdi burada baktığımız zaman f eksi 5 kime eşit? F1'e eşit. Tamam. 6 gibi duruyor. F1 kime eşit? F7 gibi. Tamam. Peki şurada bir sıkıntı var. Bak aşağıda, aşağıda, burada aşağıda değil. Dur. Burada önemli bir şey var demek ki. O zaman 6 eklersen F5 F11'e eşit mi? Hayır değil. Sebebi bak F5 eksi 1 F11 ise yukarıda. Farkında mısınız? Şurada bir yerde. O zaman bu fonksiyonun periyodu yoktur. F eksi 4 FA ise şimdi F eksi 4 kime eşit? Tabii ki şuradaki değere eşit. F2'ye de eşit. Niye? Sivri uçların tam olduğu yer. A2 olabilir mi? Evet olabilir. Sorumuzun cevabı yalnız 3 arkadaşlar. Geçtik bir sonraki soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu böyle tanımlanmış. F 2020. 2020'yi hep 6 geri geleceğiz. 2020'yi alalım. Bak ne yapacağız? F 2020 şuna eşit aslında. 6 geri geleceksin. F 2014'e eşit. 6 geri geleceksin. F 2008'e eşit. İyi de ben böyle kaça kadar geri geleceğim? Şunu yapacaksın. 2020'yi aldın. 6'ya böldün. 3 defa 18, 2, 22. Yine 3 defa 18, 40, 6 defa 36. Sonra sen 336 kez devamlı geri geldin. Kalan ne oldu? 4 oldu. O zaman 336 ile 6'nın çarpımı kaç yapar? 2016 yaptı. O zaman 2016 geldin geri F4 yaptı. Bak 2016 geri geldin F4. İyi de bu fonksiyon eksi 3 ile 3 arasında tanımlı. 4 o aralığın içinde değil. Mecburen 1 6 daha geri geleceğim. 6 geri gelirsem f eksi 2 yapar. Peki bunun da karesini alırsan ne gelir? 4 geldi. Doğru cevap B şıkkı oldu. Çok hoş tatlı bir soru. Bak 2020'yi aldım. 6'ya böldüm. Neden? 6 ileri 6 geri gittiği için. 336 defa var. Kalan 4. Demek ki 2020'den geri geldim. 2016'yı elde ettim. Pardon. 2016 çıkarttım. 4'ü elde ettim. Sonra F4'te yine tanım kümesinin içinde olmadığı için ne yaptık? 6 daha geri geldik. F-2'de sonuca ulaştık. Geçtik 8. sorumuza. 3 tane kosinüs x'miş. Şimdi canlarım ben size birkaç tane bilgi vereyim. Sonra A, B, C, D noktaları olan bu ifadenin alanını bulalım. Şimdi canlarım birincisi şu. Ben şurayı bir uzattım. Şurayı bir uzattım. Bu şekilde bir çizeyim ki her şey böyle temiz nizami olsun. Güzel insanlar, birincisi şu. Sen buna pi yazdığın zaman kosinüs pi neye eşit? Kosinüs pi tabii ki eksi 1'e eşit. 3 ile toplarsan 2. Demek ki şurası 2 birim.
Sen buraya 0 yazarsan kosinüs 0 1'dir. 3 artı 1 4. Demek ki burası 4 birim. Bu yamuğun yüksekliği kaç birim geldi? 2 birim geldi. Şuradaki mesafe kaç birim? 2 pi birim. Şuradaki mesafe kaç birim? 4 pi birim. Bak neden? Şurası 4 pi, şurası 2 pi. Gerisi çocuk oyuncağı. Üst taban alt taban topladın 6 pi. Çarpı yükseklik 2 bölü 2. İkiler birbirini götürdü. 6 pi de cevap geldi. O zaman cevap B şıkkı oldu. Geçtik 9. sorumuza. A, B, C birer doğal sayı olmak üzere fx eşittir a artı b çarpı sinüs 3x artı c fonksiyonun dik koordinat sistemindeki grafiğinin bir parçası buymuş. Yani pi bölü 3 bunun bir köküymüş. Pi bölü 3 yazdığım zaman bu 0 oluyormuş. Buna göre hangisi olabilir diyor. Bak hiç işlem yapmayacaksınız. Tamam mı? Nasıl yapmayacağız hocam diyeceksiniz. Şundan dolayı. Buranın derecesi 1 mi? Evet. O zaman periyodu 2 pi mi? Kime böleceksin? Mutlak 3'e. Böldün 2 pi bölü 3. Yani sen bunu 2 pi bölü 3 ileri gidebilirsin. 2 pi bölü 3 geri gelebilirsin. Ben pi bölü 3'e, tamam mı? 2 pi bölü 3 ekledim. Ne oldu? Pi oldu. Pi bunun bir kökü olabilir. Sonra 2 pi bölü 3 daha ekledim. 5 pi bölü 3. O zaman cevap D şıkkı geldi. Bak bir kökü pi'ymiş. Bir kökü 5 pi bölü 3'müş. Affedersiniz. Bir kökü 5 pi bölü 3'müş. Bir sonraki kökünü de bulalım. 5 pi bölü 3 ile 2 pi bölü 3 toplayacağım. Yani 7 pi bölü 3. Anlaştık mı? Bu bir kök. 2 pi bölü 3 daha ekle. Ondan sonra 9 pi bölü 3'ten 3 pi. Bunlar bizim köklerimiz. Hangisi var şıklarda? D şıkkında 5 pi bölü 3 var. Buradan geldim. Geçtik 10. sorumuza. Evet arkadaşlar 10. sorumuza bakalım. 10. sorumuzda şöyle bir yol izleyeceğiz. X'e 0 verdiğim zaman kosinüs 0 neye eşit? 1'e eşit. X'e 0 verdiğimde grafik y eksenini 7'de kesiyorsa A ile B'nin toplamı 7 geldi. Bu cepte. Sonra pi bölü 2 vereceğiz. Burası kosinüs 90 neydi? 0'dı. A direkt neye eşit oldu? C'ye eşit oldu. Ve son olarak pi verdiğim zaman kosinüs pi neye eşit? Eksi 1. A ile B'nin farkı da eksi 1 geldi. Şimdi A artı B eşittir 7 ise ben taraf tarafa toplarsam 2 tane A olur. B'ler birbirini götürdü. 6 geldi. A buradan kaç geldi? 3 geldi. A 3 ise B kaç geldi? 4. Çünkü toplamları 7. A da C'ye eşitse C'de 3 geldi. Bunların toplamda kaç geldi? 10 çıktı canlarım. 10. sorumuzun cevabı 10. Geçtik 11. sorumuza. Aşağıda dik koordinat düzleminde f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Fx, gx, hx'in böyle bir denklemi var. Fonksiyonlar için g pi bölü 2, f pi bölü 2, h pi bölü 2 olduğuna göre. Bakalım canlarım, birincisi bizim sinüs fonksiyonumuzun grafiği şöyle bir grafik. Nasıl bir grafik? 0'da 0 şöyle olacak. Tamam mı? Şimdi burada mavi, yeşil benim istediğim gibi ama kırmızı ters dönmüş. Kırmızı ters dönmüşse demek ki sen negatif bir şeyle çarpmışsın demektir. Burada da o zaman negatif bir şeyle çarpıyorsan ve h pi bölü 2 içindeki en küçükse şurası pi bölü 2 ya. O zaman şu benim h grafiğim. H'ın grafiği bu. Anlaştık mı? Ve h'ın katsayısı olan c negatif. C eksi.
Şimdi geldik şuraya. Burada buna karşılık gelen değer bu. Buna karşılık gelen değer bu. Mavi en büyükse mavinin katsayısı en büyük olandır. Yani G en büyük. O zaman G dediğin mavi. G mavi ise yeşil de F oldu. Peki F A sinüs x, B sinüs x, C sinüs x. A çarpı C. Bir kez A pozitif. Neden? Aynı yönlü. C negatif, çarptın sıfırdan küçük. Tamam. Şimdi burada hangisi daha büyük? Tabii ki G daha büyük. Yani G büyükse o zaman B dediğin ifade A'dan büyüktür. O zaman B eksi A sıfırdan büyüktür. Doğru. Şimdi eksi pi bölü 2'ye geldim. Eksi pi bölü 2 burada bir yer ya. Şimdi bu sefer en büyük kırmızı olan H. Burada ne yazmış? F yazmış. O yüzden yanlış. En büyük burada çünkü H olacak. O zaman cevabım 1 ve 2 geldi. Tekrar söylüyorum. Bak sinüsün grafiği böyledir. Bu ters döndüğüne göre H'ın katsayısı negatiftir. En önemli kısım orasıydı. Gerisi çıktı zaten. 12 ve son sorum. A çarpı sinüs bx eksi pi bölü 2 artı c fonksiyonunun grafiği verilmiş. A çarpı B artı C nedir? Peki canlarım, bu fonksiyonun periyodu pi bölü 2'den 3 pi bölü 2'ye yani pi'dir. Ne yaptık? Şöyle yaptık. 3 pi bölü 2 eksi pi bölü 2 2 pi bölü 2'den pi. Periyot ne? Şuradaki x'in katsayısı. Yani 2 pi bölü x'in katsayısının mutlak değeri bu. Pi'ye eşitmiş. O zaman bu ya 2 olacak ya eksi 2. Ama eksi 2 olursa bu grafik ters dönmesi gerekiyor. Yani sinüsün grafiği hep böyle başlar ya. Ama bu eksi olsaydı şöyle olacaktı. O zaman demek ki bu eksi 2 değil. B dediğin değer 2 geldi. B'yi bulduk. Şimdi x'e 0 verirsem, x'e 0 verdiğimde burası gitti. Sinüs eksi pi bölü 2 neye eşittir? Eksi 1'e eşittir. Oradan çıkan sonuç eksi a artı c de eksi 4'tür. Tamam. Sonra 3 pi bölü 4 var. Pi bölü 2 var. Ben pi bölü 2 yazacağım. B'si de kaç? 2. O zaman 2 çarpı pi bölü 2. Bunlar birbirini götürdü. Yani şurası pi oldu. Pi eksi pi bölü 2 de yine pi bölü 2. Sinüs 90'da kaç? 1. O zaman burası a artı c geldi bu sefer. A artı c de kaç? 4. Taraf tarafa toplarsan a'lar birbirini götürür. 4 ile eksi 4 birbirini götürür. C buradan 0 geldi. C 0 ise A 4. O zaman 4 çarpı 2'den de cevap 8 geldi. Çok tatlı bir soru. İlk başta periyodu kullandım. Pi bölü 2, 3 pi bölü 2. Genişlik 2 pi bölü 2'den pi. O zaman periyodu pi'ye eşitledim. Niye eksilisi olmaz? Çünkü eksi olursa grafik ters dönmesi gerekiyor. O yüzden. Sonra 0 yazdım, eksi 4'e eşitledim. 0 yazarsam bu gitti ya. Burada eksi pi bölü 2 kaldı. Onun cevabı eksi 1. Eksi a artı c. Eksi 4. Sonra pi bölü 2 yazdım. B'yi zaten 2 bulmuştum. Yerleştirdim. Oradan geldi. İfade çıktı. Ve testimiz burada bitti canlarım. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.